Şimdi Yahudi Hristiyanlar Yakup cemaati olarak Kudüs'te ilk oluşan Kudüs Kilisesi, Kudüs Kilisesi, Yeruşalim Kilise topluluğu olarak başlıyor. Ve tabii ki bunlar 70 yılında İmparator Titus tarafından Kudüs'ün yerle bir edilmesiyle dünyaya dağıldılar. Kendi vatanlarını yitirdiler. Yahudiler orada katledildiler. Hem tapınak yok edildi. İşte bunu ünlü bir kemer anıtında tapınağın eşyaları nasıl götürüldüğünü görüyoruz vesaire. Yani Yahudiler kendi köklerini kaybettiler ama Yahudilikten Mesih İsa'ya inananlar devam etti. Öyle bir topluluk devam etti. Ama bu topluluk içinde iki farklı akım birbirinden ayrılıyor. Bir taraftan Ebionit denilen bir akım, bir diğer taraftan Nasraniler. İlginçtir, Kur'an'da Hristiyanlardan söz ederken Nasraniler olarak söz ediliyor ve o sırada bu Mesihçi Yahudilerden neredeyse eser kalmamıştı. Ama bunların içerisinde Ebionitler sapkın grup kabul edildi ve aslında Pavlus'a karşı gelen bu Ebionitlerdi. Pavlus'a karşı geliyorlar ama ilginçtir ki bazen Pavlus'un mektuplarına başvuruyorlar. Pavlus'un yazılarına herhangi bir şey söylemiyorlar. Kilise babalarının yazılarında onların Pavlus'a karşı suçlamaları konusunda birkaç örnek var. Şimdi zamanımız çok ilerledi. Bunları okumak istemiyorum ama o da daha çok işte sünneti kabul etmemekle inkarcı olduğu yönünden. Ama aynı zamanda bu Ebionit Museviler kendilerini işte Kudüs Kilisesi'ni önderi olan Yakup'a bağlanmak istedikleri için Mesih İsa Yakup'a diri olarak göründüğünü desteklemek için Pavlus'un mektuplarına başvuruyorlar. Ama Epifanius diye bir kilise babası var ve bu Ebionitler konusunda önemli birkaç ayrıntı bizlere bildiriyor. Epifanius'un alıntılarına bakacak olursak özellikle Ebionitlerin kullandıkları yazılara göre İsa'nın Bakire'den doğduğunu reddettiklerini görüyoruz. Burada aslında İncil'in temel unsurlarına, Hristiyanlığın temel unsuruna, İslamiyet'in temel bir unsuruna karşı geldiklerini görüyoruz. Adopsiyonist denilen sapkın öğretisini benimsediklerini, yani İsa normal bir insanda bir anda Tanrı onun içine yerleşmek üzere geldiğini, özellikle vaftiz sırasında adopsiyonist görüşü böyle anlatalım. İsa'nın vejetaryen olduğunu savunuyorlardı. Çünkü onlar et yemeye karşı ve bunu aslında ayrıntısına giremiyoruz ama Vaftizci Yahya'nın yedikleri çekirge ve baldan besleniyordu. Ama çekirge kelimesini Yunanca'da Çörek kelimesine benzer ve onlar diyor ki çörek ve baldan besleniyorlar. Yani bunun gibi ilginç savları var. Ama dediğim gibi vaktimizi fazla harcamamak adına özellikle Jerome ve Justin Martyr bu konuda çok önemli bir şey söylüyorlar. Onların dönemine kadar, yani 3. ve 4. yüzyıla kadar hala bu Yahudiler arasında Mesih'e inananlar, yani Yahudilikten Mesih'in, İsa'nın Mesih olduğunu kabul ederek imana gelenler vardı. Ve Jerome diyor ki Nasıralılar Bakir Meryem'den doğan Tanrı oğlu İsa'ya iman ederek derler ki Pilatus yönetiminde elden çekip ölümden dirilen o bizim inandığımız Mesih ile aynıdır. Yani Jerome burada diyor ki Nasıralılar, yani 300 yıl boyunca devam eden Mesihçi Yahudilerin temel inancı bizim inancımızla aynıdır. Mesih'in işte aynı şekilde ikrar ederler, iman ederler ve o aynı şekilde bizim için kefaret olarak öldüğünü benimserler. Ve Justin Martyr'in cümlesi çok önemli çünkü aa bak bunlar cehenneme gidecek demek yerine çok önemli bir şey diyor. Diyor ki Trifo ile söyleyişinde, diyaloğunda diyor ki kutsal yasanın gereklerine uymak için Yahudiler tarafından ikna edilenler bile, bizden olup da ikna edilenler bile aynı zamanda Tanrı'nın Mesih'te kendini gösterdiğini ikrar ettikleri için, ikrar ederlerse demiyor. Eğer ikrar ederlerse kurtulurlar. İkrar ettikleri için yani bu böyledir diye teyit ediyor ve dolayısıyla Mesih'in Tanrılığını kabul ettiklerini söylüyor. Aynı şekilde bizim gibi Tanrı'nın Mesih'te kendini gösterdiğini ikrar ettikleri için kurtulacaklarını diye düşünüyorum diyor. Bu iki alıntılar gerçekten çok önemlidir. Dolayısıyla Yahudi olan imanlılar Pavlus'un demin gördüğümüz temel öğretileri reddetmiyorlar. Çünkü bunlar zaten İsa'nın temel öğretilerini oluşturuyorlar. Bunları reddeden ve Pavlus'u reddeden işine gelince Pavlus'a başvuruyorlar. İşine gelmeyince İncil'in temel doktrinlerini, gerçeklerini reddediyorlar. İsa Mesih'in Bakir'den doğmuş olması gibi, İsa Mesih'in kefareti gibi, İsa Mesih'in bütün uluslara müjdeyi yayması gibi ve sünnetin gerekli olmadığı temel inancı gibi. Bu şekilde ben cevaplandırayım. Sen bir şey eklemek istiyorsan buyurun.
Yani sanırım bu çatışma olgusu biraz Galatyalılar 2. bölümü çarpık bir şekilde okumaktan kaynaklanıyor. Yani İzleyicilerimiz için özetleyelim. Galatyalılar 2'de Pavlus Petrus'un yaptığı ikiyüzlülüğü yüzüne anlatıyor. O ikiyüzlülük nedir? Yani Antakya'dayken Petrus yabancılarla beraber aynı sofraya oturuyor. Ancak Yakup'tan gelen kardeşler olduğunda çok ilginç bir şekilde diyor ki sünnetçilerden korktuğu için Yakup'tan gelen kardeşler geldiğinde yabancılarla birlikte oturmaktan kaçındılar. Ve bence orada biraz çarpık bir okuma yapılıyor genellikle kuşkucular tarafından. Çünkü sanki oradan çıkartılmaya çalışılan sonuç şu. Yani bir tarafta Yakup var, bir taraftan da Yakup ve Petrus var ve bir taraftan da işte yabancılar var ve bunlar birbirinden ayrılar. Ama aslında üçüncü bir grup var burada. O da sünnetçiler. Yani aslında Petrus yabancılara karşı değil, ama Yakup'tan kardeşler geldiğinde onlara yaranmak için değil, sünnetçileri bir şekilde üzmemek için aslında bunu yapıyor ve bundan dolayı Pavlus'un ikiyüzlülük yaptığını vurguluyor. Sanırım özellikle bu ikinci Petrus hususunda, çünkü oradaki ayet çok net. İkinci Petrus 15, 3.16'ydı değil mi? Hani Pavlus bu konularda yazılarından bahseder ve bazı kendilerini bilmezler.
Evet.
Diğer kutsal yazılarda yaptıkları gibi Pavlus'un yazılarını da çarpıtmaya çalışıyorlar. Yani oradaki Petrus'un ifadesi çok net. Yani bütün, özellikle de bu Petrus'un son yazdığı mektup olduğunu göz önünde bulundurursak, Petrus yaklaşık bir 65-66 yılında şehit edilen bir kişi. Onun vasiyetnamesi bir nevi o mektup ve o mektubu yazarken artık Pavlus tüm külliyatını yazmıştır. <laughs> Yani dolayısıyla orada çok net bir ifadeyle aslında Pavlus'un tüm külliyatını kutsal yazı olarak görmekte Petrus. Tabii bu o kadar net bir bahis ki senin de dediğin gibi zamanla işte kuşkucular, işte efendim 2. Petrus işte orijinal bir yazı değil, ondan sonra Petrus'a ait değil, ondan sonra aslında 2. yüzyılın başlarına ait vesaire gibi çeşitli iddialarla hani 2. Petrus mektubunun yazılışını daha geç bir tarihe sürekli atmaya çalışıyorlar. Ama tabii burada da problemler çıktı zamanla. Neden? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Clement'in Korint Kilisesi'ne yazdığı mektupta ki 95 yılında yazdı.
Yani 60 ile 95 yılı uzmanlara göre.
Uzmanlara göre Clement Korint Kilisesi'ne mektubu 90 ila 95 yılında yazdı ve orada 2. Petrus'tan motamot bir alıntı yapmaktadır veya bir cümle kurmaktadır ve bu cümlenin örneği Clement mektubu dışında bir tek 2. Petrus mektubunda bulunmaktadır. Bu da bize neyi gösteriyor? Yani 2. Petrus mektubu 90 yılından veya 85 yılından önce en azından yazılmış olması gerekir ki yoksa nasıl Clement aynı cümleyi orada kullansın? Dolayısıyla Çok net bazı bahisler var İncil'e baktığımızda ama bu net bahisler oluşunca o zaman sanki misyon şey olmaya başlıyor. Hani bir şekilde bu yazıları ekarte etmeye çalışalım veya daha geç bir döneme itmeye çalışalım gibi bir taktik kullanılıyor sanki.